Azeri İzmir. Destek mi değişti? Mezar taşları içerisinde değil mi?
Tamam. Evet, evet.
Evet. Anladım. Çok güzel.
Mezar taşlarındaki çizimleri e, farklı. Bunlar atık ipler. Mesela atık ipleri tabii ki ben yani düzenledim. Hatta şu benim duygusal bağ kurduğum çalışmam.
Hı hı. İslamiyet'in
Evet, farklı, çok farklı teknikler var burada.
Ha,
Hoş geldiniz.
Çalışmalar çok sağ olun.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde bulunan Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki mezar taşlarındaki motifleri e, farklılaştırarak çalıştım. Çağdaş sanata uygun olarak. Kimlik yansıması aslında. Ben de bunları e, takıda yani kullanarak insanları bilgilendirmek istedim.
Takı kültürü var. Mezarları açtığın zaman hepsinde e, takılarıyla gömülmüş şeyleri görüyorsun.
Akıllar zinet eşyaları gelmiş.
Bunlar e, Bitlis'in Ahlat ilçesinde bulunan Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki mezar taşlarındaki motifler.
Mezun oldu.
Çizim yapıyorum. Üç boyutlu printer'dan çıktısını alıyorum ve bunları evet üç boyutlu printer'dan çıktısını alıyorsunuz ve istediğiniz teknikte uygulayabilirsiniz. Daha sonra işte birleşimini yapıyorum. Böyle. Evet. Şöyle saça şöyle yapılıyor ya. Toka.
Koreler. Hmm.
Evet. Bunlar yaparak çalıştım.
Bunlar da şey olurlar.
Şunlar küpe.
Küpe.
Ee, tezimin konusu çağdaş takı sanatında kültür ve bellek ilişkisi. Çalıştığım sahada e, Bitlis'in Ahlat ilçesinde bulunan e, Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki mezar taşlarındaki motifleri çalıştım. Mezar taşlarındaki motifler e, bizim aslında kültürel kimliğimizin bir yansıması, e, kültürel kimliğimizin bir hatırlatması. Özellikle Selçuklu olması, Selçuklu'nun e, barındırdığı eserler e, ve motifler, e, geometrik yapılar, bunları ben takılarda insanlara sunmak istedim ve tezimde kullanmak istedim. Ama asıl amacım burada takının sadece süslenme amacı olarak değil de bir kültürel kimlik yansıması, bir aidiyet duygusu, bir statü belirtisi olduğunu yansıtmak ve göstermek de amacım. E, ziyaretçileri, üç hafta boyunca sergimiz açık olacak, ziyaretçileri bekleriz. Çeşitli malzemeler kullandım, metal kullandım, üç boyutlu çizim yaptım, bunları üç boyutlu printer'dan çıktı olarak aldım.
E, F D M ve P L A dediğimiz baskı sistemini kullandım. E, kullandığım bu baskı aslında çevreye, doğa, doğaya, doğaya da e, yakın temasta olduğu için doğaya da zarar vermeyen malzeme kullandım. Atık kumaşlar kullandım, atık ipler kullandım. Çağdaş olması açısından, çağdaşlığı vurgulaması açısından e, birçok farklı malzeme kullandım. Yani tek bir malzemede yansıtmak istemedim. Metal, üç boyutlu printer'dan plastik olarak çıktı ve bunları tabii ki eskitme yöntemi, yöntemiyle bu mezar taşlarına vurgu yaparak birleştirdim.